Evet gençler, merhabalar. Bugünkü konumuz 7. ünitemiz elektriğin iletimi. Hadi başlayalım bakalım. Bakalım bu ünitede neler öğreneceğiz. Ne yapacağız? Elektrik devresi tasarlayacağız. Elektrik iletme durumuna göre bu devreleri sınıflandıracağız. Maddelerin elektriksel iletkenlik ve yalıtkanlık özelliklerini günlük yaşamda hangi amaçlar için kullandığını açıklayacağız. Bir elektrik devresindeki ampul parlaklığının bağlı olduğu değişkenleri tahmin edeceğiz. Elektriksel direnci tanımlayacağız. Ampulün içindeki telin bir direncinin olduğunu fark edeceğiz. Hadi bakalım ilk kısımla başlayalım. Şimdi elektrik devrelerinden başlıyoruz. İletken ve yalıtkan maddeden başlayalım. İletken madde neydi? Elektrik enerjisini bir yerden başka bir yere ileten maddeler iletken madde, iletmeyen maddeler ise yalıtkan madde denir. Bir pil, bir ampul ve bir bakır tel kullanarak basit bir elektrik devresi hazırlarsak anahtarı kapattığımızda ne olacak? Buradaki lambam, ampulüm ışık verecek, ortamı aydınlatacak. Ama bu aradaki anahtarı iletken değil de yalıtkan bir maddeyle kapatırsam ne olacak? Lambam yanmayacak. Çünkü devreden geçen elektrik akımı yalıtkan maddenin üzerinden geçemeyecektir. Anlaştık mı? Devam edelim. Mesela burada yapmış bir cam çubuk koymuş, bir de demir çivi koymuş. Cam çubuk biliyorsunuz ki yalıtkan bir madde, elektriği iletmeyen bir madde. Ne yapacağım? Cam çubuğu buraya koyduğumda akım göndersem bile lambam yanmayacak. Çünkü akım devreyi tamamlayamayacak. Demir çivi olduğuna bakıyorum. Demir çivi iletken bir madde demiştik. Akımı gönderdim. Lambam yanmaya başladı. Çünkü neden? Demir iletken bir maddeydi. Devreyi tamamladı. O zaman ne oldu? Lambam ışık verdi. Yani yandı. İletken ve yalıtkan maddelerim neler? Onlara bakalım. İletken maddem demir, altın, gümüş, bakır, kurşun kalem ucu, alüminyum, krom. Yalıtkan maddelerim tahta, cam, plastik, ipek, porselen, yün ve kağıt. Bu örnekler bizim için önemli, soruları çözerken bunların üzerinden çözeceğiz. Yani bunları kullanarak çözeceğiz. Bak şimdi bir de iletken ve yalıtkan sıvılara bakalım. Bu konuştuklarımız katı maddelerde. Saf suyla başlayalım. Saf su yalıtkan bir maddedir. Yalıtkan madde olduğu için elektrik devresi kurup da kabloların birer ucunu suya bıraktığımızda devremdeki lamba ışık vermeyecektir. Çünkü unutmuyoruz, saf su yalıtkan bir maddedir. Geldim şekerli suya. Şekerli su da tıpkı saf su gibi yalıtkan bir maddedir. Devremi kurduğumda lambamın ışık vermediğini göreceğim. Niye? Çünkü şekerli su elektriği iletmez. Yalıtkan bir maddedir.
Geldim alkole. Alkol ve yağ içerisinde kablonun açık uçları da daldırıldığında ampul yine ışık vermez. Çünkü alkol de yağ da elektriği iletmeyen yalıtkan maddelerdendir. Ancak geliyorum tuzlu suya. Tuzlu suda şöyle bir durum var. Elektriği ileten bir madde tuzlu su. Ne yapıyor? Kablonun açık uçlarını tuzlu suyun içine daldırdığımda ampulün yandığını gözlemliyorum. Çünkü suyun içine attığım tuz iyonlaşarak kendini oluşturan taneciklere ayrılıyor. Bu tanecikler de elektriği iletme özelliğine sahip tanecikler. İletken sıvı, sirkeyi de konuşalım. Sonra iletken sıvı ve yalıtkan sıvıları ayırt edelim birbirinden. Sirke de yine tıpkı sirke, limon suyu, asitli su gibi sıvılar elektriği ileten sıvılar. Bunlar ne yapıyor? Bunları kullanarak bir devre kurduğumda lambam ışık veriyor. Ampulüm ışık veriyor. Çünkü sirke de tıpkı tuzlu su gibi elektriği ileten bir sıvı cinsi. İletken sıvılarım kim o zaman? Tuzlu su, limonlu su, sirkeli su, turşu suyu ve çeşme suyu, yani günlük kullandığımız musluk suyu. Bunlar iletken sıvılar. Sorularda dikkat ediyoruz. Saf su derse yalıtkan sıvı alacağım ama çeşme suyu diyorsa iletken sıvı olarak alacağım. Yalıtkan sıvılarım kimde? Saf su, şekerli su, yağ, kolonya ve etil alkol. Devam ediyorum. Yalıtkan sıvılar yüksek elektrik enerjisinin etkisiyle iletkenlik özelliği kazanabilirler. Yıldırım ve şimşek olayları normalde yalıtkan olan havanın, hava normalde yalıtkan bir madde. Çünkü yalıtkan olmasaydı yıldırım ya da şimşek, şunu anlatalım ondan sonra örneğimize devam edeyim. Yıldırım ve şimşek olayları normalde yalıtkan olan havanın belirli şartlarda iletkenlik kazanmasıyla meydana gelir. Yıldırım ve şimşek bir elektrik boşalmasıdır. Bu olaylar bazı durumlarda havanın elektrik enerjisini iletebileceğini, yani iletkenlik kazanabileceğini gösterir. O zaman yıldırım ve şimşekten bahsediyorsa soru bana havayı iletken olarak kabul edeceğim. Onun dışındaki tüm zamanlarda hava benim için yalıtkan özellik gösterir. Kuru hava yalıtkandır fakat yağışlı havalarda iletken olabilir. Bazı gazlar yüksek elektrik enerjisi altında iletkenlik özelliği gösterebilir. Devam ediyorum. Şimdi şu etkinliği ben yapayım. Bir bakalım nasıl yapıyorduk, hem de hatırlayalım değil mi? Elektrik devrem var, pil bağladım, ampulüm var. Burada bir demir çubuk bağladım. Demir çubuğum neydi? İletken bir maddeydi. İletken bir madde olduğu için ne oldu? Ampulüm ışık verecektir. Yine pil var, ampul var. Bu defa plastik cetvel var. Biliyorsunuz ki siz plastik cetvel yalıtkan bir madde. Yalıtkan olduğu için ne olacak? Ampulüm ışık vermeyecek. Geriye kalan etkinlikleri size bırakıyorum. İletkenlik, yalıtkanlık. Zaten canlı dersimizde de bunları cevaplayacağız hep birlikte.
Devam edelim. Şimdi maddelerin elektriksel iletkenlik ve yalıtkanlık özelliklerini günlük hayatta ne için kullandığımıza biraz bakalım. Elektrik santrallerinde üretilen elektrik enerjisinin evimize taşınmasında kullanılan teller genellikle alüminyum. Alüminyum hem ucuz hem hafif olduğu için tercih edilir. Bu metallerin etrafına yalıtkan maddeler sarılır. Bu resimde bakıyoruz, odamızı aydınlatan bir masa lambası gösterilmiş. Elektrik düğmesine basıldığında duvardaki prizden gelen elektrik enerjisi kablo yardımıyla ampule ulaşır ve ampul ışık verir. Kablonun içinde iletken tel, dışında ise plastik kılıf vardır. Plastik kılıf yalıtkandır. Ayrıca fiş ve prizler de yalıtkan olan plastikten yapılmıştır. Tabi iç kısmı yine iletken özelliktedir. Günlük hayatımızda kullandığımız ev aletlerinin iletken ve yalıtkan kısımları var. Mesela tornavida uç kısmı metal yani iletken ama kullandığım sap kısmı yalıtkan, herhangi bir durumda beni elektrik çarpmasın diye aslında koruyucu. Ya da geliyorum pense, yine sapları ne? Yalıtkan ama uç kısmı ne? İletken özellik. Ya da kontrol kalemi. Kontrol kalemini elektrik olan bir ortama dokundurduğumuzda içinde ışık yanıyor ya da bir uyarı veriyor bize ki burada elektrik olduğunu gösteriyor. Ya da elektrikli sobalar da aynı şekilde dış kısmı yalıtkan ama iç kısmı iletken maddelerle kaplıdır. Sigorta, yüksek gerilim hattı, priz, bunlar yalıtkan porselen, dış cephelerinde yalıtkan porselen dediğimiz madde kullanılıyor. Televizyon, ampul gibi araçlarda da yalıtkan olan cam kullanıyor dış yüzeyi için, değil mi? Yoksa televizyona dokunduğumuzda ya da ampule dokunduğumuzda bize elektrik çarpabilir. Elektrik bize zarar verebilir. Anlaştık mı? Güvenlik açısından dışlarını yalıtkan maddeyle kaplıyoruz elektrikli aletlerin. Devam edelim. Bakalım burada ne anlatıyoruz? Bir elektrik devresinde ampulün parlaklığının bağlı olduğu değişkenler. Biz aslında değişkenleri geçen seneden de biliyoruz. 3 türlü değişkenim vardı. Bağımlı değişkenim, bağımsız değişkenim ve kontrol değişkenim. Hemen size burada bir hatırlatayım ben bağımlı bağımsız değişkenin ne olduğunu. Bağımlı değişken neydi? Olayımın sonucuydu. Olayın sonucu. Yani bir deney düzenleyeceğim. Deneyin sonucunda elde ettiğim veri benim bağımlı değişkenim olacak. Bağımsız değişken de bu deneyi tasarlarken benim elde ettiğim, aslında benim değiştirebildiğim, benim kullandığım, ne diyeceğim? Benim değiştirebildiğim değişken türü, yani benim elimde olan. Geldim kontrol değişkenine. Kontrol değişkeni de deneyin her aşamasında sabit tuttuğum, hiç değiştirmediğim, aynı kalan değişken türü. Anlaştık mı? Devam edelim bakalım.
Mesela burada 3 tane düzenek kurmuşlar. 3 düzenekte de ne yapmış? Birer tane ampul var. Ama birinci düzenekte bir pil, ikinci düzenekte iki pil, üçüncü düzenekte 3 tane pil kullanılmış. O zaman bunların hangisi en parlak yanar? Ne diyeceğim? Pil sayısı yani güç kaynağı arttıkça ne olacak? Ampulümün parlaklığı artacak. O kadar gücüm var demek, değil mi? Peki buradaki bağımlı değişkenim ne olabilir? Tabii ki ampulümün parlaklığı. Çünkü olayın sonucu ne? Neyi ölçmeye çalışıyorum? Ampulün parlaklığını ölçmeye çalışıyorum. Bağımsız değişkenim ne? Benim değiştirdiğim değişken burada ne? Pil sayısı. 1 pil, 2 pil, 3 pil. Pil sayısı benim değiştirdiğim değişkense ne diyeceğim? Bağımsız değişken diyeceğim. Kontrol değişkenine bakıyorum. Kontrol değişkenim burada ne? Bir ampul, bir ampul, bir ampul. Evet, o zaman kontrol değişkenim de ne olacak? Kullandığım ampul sayısı olacak. Şunu da not olarak belirtelim hemen. Bir devrede ampul sayısı sabitken pil sayısı arttıkça ampulün de parlaklığı artacaktır. Şimdi başka bir düzeneye geçiyorum. Burada ne yapmışım? 1, 2, 3 tane düzenek kurmuşum, değil mi? 1 pil, 2 pil, 3 pil. Pardon, 1 lamba, 2 lamba, 3 lamba kullanmışım. 1 pil, 1 pil, 1 pil kullanmışım, değil mi? Buraya kadar anlaşamadığımız bir nokta yok. Şimdi bakıyorum. Bir ampule bir pil. Burada iki ampule bir pil. O zaman pili ne oldu? Yarım yarım paylaşmak zorunda kaldım. Tıpkı pasta gibi. Kişi sayısı arttıkça pastadan sana düşen dilim hep azalır ya. O zaman aynı mantıkla bakıyorum. Şimdi buna baktım. Bir tane pil, 3 tane lamba var, değil mi? O zaman burada en az parlaklık olacak, değil mi? Hemen bunun da bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkenini söyleyelim. Bağımlı değişkenim yani sonucum ne? Olayın sonucu lambanın yani ampulün parlaklığı, değil mi? Kim parlak yanıyor, kim parlak yanmıyor diye bakıyorum. O zaman bağımlı değişkenimi buldum. Lambanın parlaklığı. Geldim bağımsız değişkenime. Neyi değiştirmişim burada? Ampul sayısını. O zaman ampul sayısı benim değiştirebildiğim bir değişkense ne diyeceğim? Sayısını ben değiştirdiysem bağımsız değişkenim. Kontrol değişkenim ne burada? Üçünde de aynı sayıda pil kullanmışım. Bir pil, bir pil ve bir pil. Değil mi? O zaman kontrol değişkenim de pil sayısı. Notumuzu söyleyelim hemen. Bir devredeki pil sayısı sabitken ampul sayısı artarsa ampul parlaklığı azalır. Çünkü payıma düşen pasta miktarı azalır gibi. Tamam mı? Anlaştık mı? Devam ediyorum. Burada farklı piller var. Farklı sayıda ampuller var. Şimdi bakıyorum. K düzeneğine bak. Bir pil, bir ampul. O zaman K'ya bir pil etki ediyor, değil mi? Unutmuyorum. Bunu tut cepte. Geldim L'ye. 2 ampul var ama bir pilim var. Ne yapıyorum? Tut bunu cepte. Yarım yarım paylaştırdım. Şuna bakıyorum. M'ye 3 tane ampul, 3 tane pil var. O zaman her birine bir tane mi düşüyor? Evet. O zaman K ve M'yi eşit bulabilir miyim? Bulabilirim. N'ye geldim. Aa, N'ye bak. N'de de 2 ampul, 2 tane pil mi var? O zaman bir bir yine paylaşıyor mu? O zaman buradan ne buldum? K eşittir M eşittir N ama L'de ne demiştim? Yarım yarım paylaşmak zorunda kaldım demiştim değil mi? Yarım yarım paylaştığına göre L'nin parlaklığı en az sayıdadır. Anlaştık mı? Devam ediyorum o zaman. Mesela burada da yine pil sayısını vermiş. Bağımlı bağımsız değişkenini soruyor. Hadi bunu da ben yapayım. Bir bakalım nasıl çıkacak cevabımız. Kaç tane Ayça ve Kenan hangi elektrik devrelerini kullanarak... Ayça ve Kenan'ın elektrik devrelerini bulmamızı istiyor. Bakalım şekildeki özdeş piller ve ampullerden oluşturulan elektrik devreleriyle Ayça ampul sayısının, Kenan da pil sayısının ampul parlaklığını nasıl elde edecek? Şimdi Ayça neye bakmak istiyor? Ampul sayısına. O zaman pil sayısı eşit olmalı. Ayça neyi kullanmalı? 1 ve 3'ü kullanmalı. Çünkü ampul sayısı farklı olan 1 ve 3. Kenan ne istiyor? Pil sayısının farklı olduğu. Pil sayısının farklı olup ampul sayısının sabit olduğunu bulmalı o zaman Kenan da. Kenan neyi kullanmalı? 1 ve 2'yi kullanmalı. Anlaştık mı? Geçtim. Bağımlı bağımsız değişkeni anlatmıştım zaten biraz önce. Etkinlikleri size bıraktım. Doğru yanlışları. Pardon. Şunu söyleyelim hemen. Ampul parlaklığı iletkenin uzunluğuna bağlıdır. Ortaya koydum, yani devreyi birbirine bağlayan iletkenimin uzunluğu benim için önemli. Bakalım nasıl önemliymiş. Özdeş pil ve ampullerden oluşan elektrik devrelerinde kullanılan iletkenlerin cinsleri ve kalınlıkları aynıdır. Tamam, peki. Sadece kullanılan iletkenlerin boyları farklıdır. Devredeki ampullerden K'nın en fazla parlaklıkta ışık verdiği, K en parlak ışık mı veriyormuş? Niye? Çünkü iletkenin boyu en küçük. M'nin ise en az parlaklıkta ışık mı veriyormuş? O zaman iletkenin boyu en büyük. Yani iletkenin boyu arttıkça ampul parlaklığı ne olacak? Azalacak. Ters orantı gibi düşüneceğiz yani. İletkenin uzunluğu ne kadar fazlaysa elektrik enerjisinin iletimine gösterdiği zorluk da, yani gösterdiği direnç de o kadar artacak. Ampul parlaklığı da buna göre azalacak. O zaman şunu unutmuyorum. Kullandığım iletkenin boyu ne kadar uzunsa ampulüm o kadar az parlak yanacak. Kullandığım iletkenin boyu ne kadar kısaysa ampulüm o kadar çok parlak yanacak. Tamam, anlaştık. Evet.
Ampul parlaklığı iletkenin kalınlığına yani kesit alanına bağlıdır. Bakıyorum tekrar. Şimdi deney düzeneğini kontrol ediyorum. Yine bir pil, bir ampul, bir pil, bir ampul var. 3 deneyimde de sadece boyları eşit. Sadece neleri farklı? Yüzey alanları S, 2S ve 3S. Özdeş piller ve ampullerle oluşturulan yukarıdaki elektrik devrelerinde iletkenin cinsi ve uzunluğu L boyunda aynıdır. Farklı olan tek şey kullanılan iletkenin kalınlığıdır. Devrelerdeki ampullerden M en parlak. M en parlak. O zaman kalınlık arttıkça ne diyeceğim? Ampulün parlaklığı da artacak. K ise en az parlak. Niye? Çünkü çok ince bir tel görülmüş. Öyleyse iletkenin dik kesit alanı yani kalınlığı arttıkça ampulün parlaklığı ne olacak? Artacak. Ne kadar kalın tel kullanırsam o kadar parlak. O zaman şöyle diyebilir miyim? Ne kadar kalın ve kısa bir tel kullanırsam ampulüm o kadar parlak yanar. Ne kadar ince ve uzun bir tel kullanırsam ampulüm o kadar az parlak yanar. Anlaştık mı? Ampulün parlaklığı iletkenin cinsine bağlıdır. Birinde bakır kullanmış, birinde nikel krom kullanmış. Hangisi daha iyi iletkense tabii ki o ampulüm daha parlak yanacak ya da yalıtkan da olabilir. Şimdi bakalım. Kalınlıkları ve uzunlukları aynı olan bu iletkenler birinci devrede bakır, ikinci devrede nikel krom kullanılmış. Birinci devredeki ampul ikinci devredeki ampulden daha parlak ışık veriyor. Öyleyse ampul parlaklığı devredeki iletkenin cinsine göre de ne diyeceğim? Değişmektedir. Çünkü bakır, nikel ve kromdan daha iyi bir iletkenlik özelliği gösterir. Tamam, anlaştık mı? Gümüş tel, bakır tel, demir tel ve nikel krom tel farklı cins olanları vermiş. Demiştik zaten bunu biraz önce. O zaman şunu hemen bir özetleyelim. Bir elektrik devresinde kullanılan iletkenin boyu arttıkça ampul parlaklığı azalır. Kullanılan iletkenin kalınlığı arttıkça ampul parlaklığı artar. Kullanılan iletkenin cinsi değiştiğinde ampul parlaklığı da değişecektir. Tamam mı? Geçtim bunları da. Bağımlı bağımsız değişkeni zaten anlatmıştım biraz önce. Etkinlikleri size bıraktım. Devam ediyorum. Şimdi elektriksel direnci konuşalım. Ne demekmiş elektriksel direnç? Elektrik enerjisini bazı iletkenler kolay, bazı iletkenler ise zor iletir. Örneğin bir nikel krom tel kullanmışım, bir de bakır tel kullanmışım. Bakır telin iletkenliği fazla olduğu için ne diyeceğim? Nikel krom tel kullanılan devreden daha çok parlak yanacak bakır tel kullandığım devre, değil mi? Maddelerin elektrik enerjisi iletimine karşı gösterdiği zorluğa ne diyorum o zaman? Direnç adını veriyorum. Tamam mı? Anlaştık mı? Devam ediyorum.
Bütün elektrikli aletler bir dirence sahip. Bir elektrik devresinde direncin büyüklüğü ile ampul parlaklığı ters orantılı olarak değişir. Yani direnç küçükse ampul o kadar çok parlak yanar. Direnç ne kadar büyükse ampulün parlaklığı da o kadar az olacaktır. Bir iletkenin cinsi 3 temel şeye bağlı. Yapıldığı maddenin cinsine, boyuna ve dik kesit alanına yani kalınlığına bağlıdır. İletkenin boyu artarsa direnç artar, devredeki ampul parlaklığı azalır demiştik. İletkenin kesit alanı artarsa direnç azalır, devredeki ampul parlaklığı ne olacak? Artacaktır. Evet, bunu da Reosta'dan bahsedelim. Bir elektrikli cihaz yapılırken cihazın kullanım amacına ve özelliğine uygun teller kullanıyoruz. Mesela ütüde farklı iletken maddeler, saç kurutmada farklı, ısıtıcıda farklı. Ütü, saç kurutma makinesi ve ısıtıcı gibi cihazlarda kullanılan direnç tellerin büyük dirençli olması gerekir. Bunun için ince ve uzun tel kullanıyoruz. Reosta'ya bakıyorum. Ne demekmiş reosta? Ayarlanabilen dirençtir. Direncin boyunu değiştirerek devreden geçen akımın şiddetini ayarlamak için kullanıyoruz. Sembolü aşağıdaki gibidir ya da yandaki gibidir. Devam edelim. Mesela ütülerde reosta ile sıcaklık ayarı yapıyorum. Yani yüksek sıcaklık, düşük sıcaklık. Radyolarda reosta ile ses ayarı yapıyorum. Yüksek ses, düşük ses. Elektrikli sobanın sıcaklık ayarı yine reosta.